Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, kaldığımız yerden oyun kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama sunucu kapanmam, kapandıysa kapanmadıysa e, ona göre bakmak zorunda kalacağız. Bence kapanmıştır şimdi. Ben gideyim hemen Google'dan açacağım. Yok, kapanmamış harbiden. Kapandı mı lan o? Yani abi kaynak mı? Başlat diyorum abi sunucuyu. Heh, tamam. Bekleyince geliyormuş. Üçüncü bölüm gelecek demiştim. Geliyor şunda. Geri kalanları e, ilerletmek için bitirmiştim. İnşa ettim. Bitirdim yani. Yapalım. Şimdi kaldığımız yerden devam ettiğimiz gibi geri tekrardan devam edeceğiz. Oyunumuza girelim. Evet, şu an o açıldı arkadaşlar. Ses çıktı oradan. Dıkın dıkın. Hemen sunucuya girin. Tabii ben açarsam girebiliyorsunuz. O yüzden adresi nasıl adresi bilmiyorsunuz çünkü kodunu bilmiyorsunuz. Kod gerekiyor, adres de gerekiyor. Yani. En üstteki ne adını ne yazıyorsanız yazabilirsiniz istediğiniz gibi. Uuu, ayvayı yedik. Bayağı bir sorun çıkarmadı ya. İyiymiş. Yani uykum geldi. Devam edelim. Hadi. Hı. Buradan sunuculara gireceksiniz arkadaşlar. Devam. Sunucu yerleştiriliyor. Güzel sunucu yani bu da. Ben açarsam tabii öyle. Tabii moderatörler açabiliyor çünkü sunucuyu. Dünyamıza bayağı bir şeyler yaptık ya. Şimdi bekleyelim. Evimizdeyiz. Tekrardan. Uyuyalım şimdi. Uyumuşuz zaten. Sabah olmuş.
Yani yukarıya koy da o şeyi. Yani bitirdim arkadaşlar, bakın. Miyav, uçuyorum tekrardan. Benim kanatlarım var çünkü. Bitirdim ama kapıları koymayı unutmuşum. Hemen kapıları koyalım. Evet, kapılar. Bundan koyalım ya. Ya da şundan. Daha iyi. Evet, çok güzel oldu tekrardan. Güzel oldu harbiden. Aynı şey gibi. Balıkçı. Bayağı benzetmeye başardım. Burada işte arkadaşlar balık pişiriyoruz. Burada işte bizim bayağı oltamız var. Hemen gidelim balık tutalım. Burada teknelerimiz var. Böyle taşıma tekneler var. Sandıklı. Bunlar sandıklı tekneler. Başlatıyoruz. Bakalım. Bu geldi. Bir tane balık tuttum. Direkt geliyorlar. Bakın bak nasıl geliyor. Hop. Yakaladım burada. Tamam. Güzel bir balık tutma yeri yani. Hemen fırınımıza koyalım, pişirelim. Bunlar da pişsin. O da öyle. Pişirince iyi. Burada diğer <laughs> diğer anlatımlarda kullanılabilir bir şey. Ne yapsak acaba? Tarla mı yapsak? Neyse arkadaşlar, onu da yarın gelir o. Belki diğer gün. Yarın gelirse bakarız. Yine kırdık bir şeylerle ya. Tamam. Evet, balıklarımız pişti. Bununla uçabiliyorsunuz arkadaşlar ondan sonra. Önce ben yağmur yapayım da.
Bakın şimdi. Öyle mi? Uçuruyor. Şuradan. Gidemedim. Yavaş. Hop. <laughs> Evin üstündeyim. Neyse. Öyle iyi olmuş. Dit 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 dit. Dit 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 dit. Burası arkadaşlar, burada benim dolabım var. Yani bunlar standart gibi dolap yani. Ev güzel bayağı. İşte yiyeceklerimiz var burada. Bir yere koydum ama ha, evet. Burada bayağı yiyeceklerimiz var. Tohum tohum. Sütümüz, yiyeceklerimiz. Pasta bile var. Anlaşılan kadarıyla ben masa yapmayı unutmuşum. Ben buradayken hemen masa yapayım. Şuradan böyle masa yapalım. Şöyle. Öyle yani güzel bir şey oluyor. Bunlar ihtiyacımız yok zaten. Bu da ihtiyacımız yok. Şimdi arkadaşlar buraya sandalye gerekecek. Ya da vagon koyacağım. Zaten sandalye yok da. Vagon iyi gelir. Kapılarda da koltuk olsun diye koyalım. Şöyle. Şöyle. Buraya koyamazsın diyor. Anladım. Buraya koyabilirim bak. Bir tanesini buraya koyalım. Üç tane olsun. Ya da ben Hakan'la ikimiz yaşıyoruz oğlum. Manyak mıyım? Allah Allah. Şöyle koy.
Böyle koy. Tamam. Ondan sonra şunu da şöyle koyacağız. Ondan sonra şunlardan alacağız tekrardan. Bazen koyuluyor da bazen koyulmuyor. Şuradan pasta alacağım. Hemen koyalım. Güzel. Evimiz güzel oldu. Bugün yağmur yağıyor. Ya uyuyalım. Sunucuda istediğin gibi yapılabiliyor yani. Yusuflar evi nerede olur? Yusuflar evi, eve de yaptım. Yusuflara da ev yaptım. Onlar da şimdi yok kardeşim sen bize ev yapmamışsın demesin de. Onu unutmadığımıza unutmuyorum ben onları şimdi. Nerede biliyor musun onun evi? Bak şurada. Miyav. Evi burası yani. Burada Yusuf'un evini yaptım. Burası da Yusuf'un evi. Evi. Biraz gelişmeler oldu biraz burada. Oğlum aynı burası Gumball Darwin gibi evleri oldu lan. Burada eşyaları var zaten. Burada çok fazla şey koymadım. Eşyaları duruyor zaten burada. Burada bak sürpriz yaptım onlara. Gelirken toplarlar. Onlar diğer eve gitsin yani. Bu, bu eve gitsin yani. Bu evde yaşasınlar onlar. Benim eve gelmesinler yoksa sorunları kötü olur. Taklaya gelirler onlar. Taklaya. Hadi bakayım. Taklaya getirir o Yusuf'u. Lay lay lullu. Şimdi buradan bir gidelim. Gizli bir yerimi göstermeyeceğim arkadaşlar. Hakan gelirse tabii Discord'dan. doksan iki doksan iki olan. Böyle burası benim, bir de burada benim jacuzzi'm var. Oh, jacuzzi'm oturayım bari. Dit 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 dit. Jacuzzi iyi veriyor.
E, çiçekçim buraya gelecek mi artık? <laughs> Çiçek buraya gelemez ya. Nasıl gelsin? Bence gelemez. Bir tane şey vardı komik. Neydi onun adı? Küçük E. Bir de şey vardı. Aa, aa, aşağı düştüm. Aa. O vardı. Ondan sonra o da iyiymiş. O uçuyorum. Eyo, eyo, eyo. Burada su var. Adel Abbas'la bir şeyler yaptık ama patlattık bir şeyler de bilmiyorum. Burada bir de sınırsız ne vardı ya? Lan dur, kırdık. Allah'tan başka fazla bir şey kırmamışım. Dur onları hemen düzelteverim. Burada bir de köy var arkadaşlar. Şurada. Dur. Uçabilirsem. Bunu da elimdeki bırakayım. Böyle gidiyorsunuz. Böyle komple. Aynen bak köy çıktı burada. Burası bir köy. Gördüğünüz olarak. Burada da zaten elmaslar koymuşlar böyle. Sınırsız demir. Bildiğin külçe bir şey koymuşlar. Yani oyuna gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz yani. Hadi bakalım. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.